Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Bitcoin kazanma sitesiyle karşınızdayım. Arkadaşlar altta bir link vereceğim. O linke bastıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa açılacak. Şuradaki boşluğa bakın. Bitcoin adresinizi yazacaksınız. Sonra buradan ben robot değilim işaretleyip login register yazan yere basacaksınız ve giriş yapacaksınız arkadaşlar. Kayıt olma diye bir şey yok. Direkt yazıp oraya basarak giriş yapabilirsiniz. Bu sayfada arkadaşlar adblock'unuz varsa, yani bilgisayarınızda adblock'u kapatın. Telefonlar için zaten söylemeye gerek yok. Zaten telefonlarda bildiğim kadarıyla adblock diye bir olay yok. Her neyse. Şimdi arkadaşlar böyle bir sayfa karşılıyor bizi. Giriş yaptıktan sonra bakın burada diyor claim vesaire vesaire bir şeyler diyor. 10 dakikada 130 satoshi verdiğini iddia ediyor. Bakalım, ben robot değilim işaretliyoruz. Claim'e basıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi 130 satoshi verdi arkadaşlar. Şurada da altta bir şey var bakın. Claim the secret bonus var. Ben robot değilim işaretliyoruz arkadaşlar. Sonra şurada reklam basmamız gerekiyordu galiba, hatırladığım kadarıyla. Şöyle basalım. Ne diyor? Find the three. Yani diyor arkadaşlar 3 tane gizli butonu bul diyor. Yani reklam basmamızı istiyor galiba. Öyle hatırlıyorum çünkü gördüğüm yerde. Evet. Her neyse arkadaşlar işte bulursunuz siz zaten onu. Şimdi bakın. Şöyle bir şey var arkadaşlar, bir de bu kadar bitcoin yatırırsanız 10 dakikada bir 300 satoshi veriyor. Artı bir de reklam falan olmuyor, yani şunlar falan olmuyor sitede. Yani gayet güzel. 10 dakikada bir 300 satoshi güzel yani. Nasıl yatıracağız derseniz şurada bakın generate deposit adres var. Buraya basıyoruz. Evet. Burada bir bitcoin adres veriyor arkadaşlar. Buraya şu miktarı bakın. Nerede o? Şu miktarı kesintisiz olarak gönderiyorsunuz arkadaşlar. Gönderdikten sonra siteye işliyor birkaç saat içinde o miktar. Sonra buradan gelip upgrade'e basıyorsunuz ve arkadaşlar yükseltmenizi yapıyorsunuz. Arkadaşlar başka ne anlatabilirim? Evet, lobi bölümü var bakın burada.
Burada sohbet bölümü arkadaşlar. Burada sohbet edebiliyorsunuz diğer kullanıcıları. Sonra burada dil seçenekleri var bakın. İspanyolca, Rusça ve Çince olarak. Burası da ana, yani uluslararası. Affiliate bölümü var arkadaşlar burada. Üste bakın. Burada referans linkiniz var arkadaşlar. Ve bannerlar var. Şöyle bakın. Banner yazan yere basıyorsunuz ve altında şöyle kod çıkıyor. O kodu sitenize yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Üste bakın Payouts var. Payouts diye yazılıyor. Benim çekimim hiç olmadığı için bir şey yok burada, yani bomboş burası. Şurada FAQ bölümü var bakın. Sıkça sorulan sorular bölümü. Üstte soru, altta ise cevap var arkadaşlar. Burada da aynı şekilde böyle. Settings bölümü var arkadaşlar. Burası büyük ihtimalle bakalım. Bir dakika. Takma diyor yani kullanıcı adı. Kullanıcı adını örneğin şu koydunuz. Alias gönderin diye bir şey yazıyor. Bakın oraya bastığınızda kaydediyor arkadaşlar. Pin yani bir dakika. Ha bakın o hani ilk başta gösterdiğim vardı ya, buton bulun falan diyordu. Reklam tıklayacaktınız galiba diyordum ben de. İşte o şu şekildeymiş arkadaşlar. Senin gizli yerlerinde bir tane buton oluyor arkadaşlar. Oraya basıyorsunuz. Az önce yaptığım işlemi yapıyorsunuz. Ben robot dilimi işaretleyip onu yaptıktan sonra belirli bir miktar satoshi veriyor. Gördüğünüz gibi 15 satoshi verdi arkadaşlar. Bakın şurada gördüğünüz gibi çıkıyor arkadaşlar. Bir daha olmuyor. Bir daha denedim, olmuyor arkadaşlar. Buraya pin yani çekim yaparken yazacağınız pin kodunu yazıyorsunuz. Altta da e-mail adresinizi yazıp pini güncelleye basarak pininizi kaydediyorsunuz arkadaşlar. Gösterge paneline gelelim tekrardan. Burayı anlattım zaten. Başka, evet, en altta da arkadaşlar çekim yapacağınız tutarı giriyorsunuz. Örneğin 0.0001. Evet, withdraw diyoruz. Evet, yetersiz bakiye dedi arkadaşlar. Minimum 0.01 çekiliyor sitede. Ama yani bunu kaç günde veya kaç ayda yaparsınız hesaplayalım hemen. Sitede 20 saatinizi ayırsanız, yani herhangi bir oyun oynuyorsunuz mesela 10 dakikada bir siteye giriyorsunuz. Yani 20 saat boyunca bilgisayarın başında oturacaksınız diye tahmin ederim yani. Öyle hesaplayalım.
10 dakikada bir siteye gireceksiniz. Mesela oyun falan oynuyorsunuz. 10 dakikada bir sonra siteye giriyorsunuz ve bonusunuzu alıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir dakikanın içinde 6 tane 10 dakika olduğuna göre şöyle 6 ile çarpalım 780. Bir saatte 780 satoshi arkadaşlar. 20 saatte 15.600. Sonra bir ayda hesaplayalım böyle 468.000 arkadaşlar. 1 milyon satoshi olması için yani 2 ayda falan bu miktarı elde ediyorsunuz arkadaşlar. Yani yaz tatilinde olduğumuz için biraz daha yani yaz tatilinde olduğumuz için yapabilirsiniz bu miktarı 2 ayda. Yani şu an Temmuz'dayız. Eylül'ün 19'unda 1 milyon satoshi elde edeceksiniz. 1 milyon satoshi ise kaç para yapıyormuş bakalım hemen şuradan. Şöyle bakalım. Evet. 83 lira arkadaşlar. Dün baktığımda sanırsam 100 liraydı sanki. Veya bakalım şöyle bir dakika. Bitcoin gittikçe düşüyor arkadaşlar. Yani o yüzden siteler biraz daha yüksek vermeye başladı miktarları. Yani Bitcoin'in düşmesinin sebebi arkadaşlar 10.000 lirayı bulmuştu bildiğiniz gibi. Arkadaşlar 10.000 lirayı bulunca herkes satmaya başladı Bitcoin'ini. Haliyle de satmaya başladıktan sonra Bitcoin'in fiyatı yavaş yavaş düşmeye başladı. Şu an sanırsam 6.000 liraydı. Bakalım şimdi. Bitcoin fiyatı yazalım şuraya. Evet, açılmasını bekliyoruz. Evet, 8390 mı yoksa her neyse işte 8000'miş. 6000 diye hatırlıyordum ben. Yanlış hatırlıyormuşum o zaman. Her neyse arkadaşlar işte site güzel arkadaşlar. Kayıt olup kazanmaya başlayınız arkadaşlar. Yani gizli butonlar var sitede. O şekilde de Satoshi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz o kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.